Perşembe günden tam tamına dört tane maçla karşınızdayım dostlar. Çok güzel maçlar var. Hepsinden bahsedeceğim ama video başında hatırlatmamı yapayım. Bizi ilk defa izliyorsanız sayfayı takip etmeyi unutmayalım. Videoda arkadaşlar beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bunun dışındaki tercihlerimiz de hikayedeki grubumuzda, hikayedeki gruba da gelebilirsiniz diyorum ve Finlandiya Litvanya maçıyla başlayalım. Burada arkadaşlar çok gol beklemiyorum ama Finlandiya'nın kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu bir şeklinde alabilirsiniz. E, Romanya Moldova karşılaşmasında Romanya'nın burada baskın olmasını bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk şeklinde düşüncem var. Daha sonra arkadaşlar iddaa nokta com özel olacak Malta Hollanda karşılaşmasında deplasman her iki yarıyı kazanın seçeneğini alabilirsiniz. Bu arada iddaa nokta com'dan da arkadaşlar otuz on üç sıfır dört koduyla oynayarak bize de destek verebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar Paris Bologna karşılaşması, bu basketbol karşılaşması maç sonucu bir şeklinde düşünüyorum. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum.